Merhaba arkadaşlar, Türkçe konuşan Dünyalılar'da konuğum Güney Koreli Jiu. Ülkesinde, üniversitede Türkçe bölümünde okudu. Şimdi ise Türkçe şarkılara coverlar yapıyor.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak müze ve taşa. Aman aman sari gelin.
Maşallah duydum. İnşallah da çok duydum. Ve Mustafa Kemal Atatürk hakkında da biraz öğrendim.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Sordum bir kere geriye dönersem yok olayım ben.
Merhaba Jiu, hoş geldin programıma. Nasılsın? Jiu kim, God Dyu kim? Kendini tanıtır mısın kısaca?
Merhaba, adım Jiu. Güney Koreliyim. Türkçe bölümünden mezun oldum ve e, şu an YouTube kanalımın sahibiyim.
Türkçe şarkılar söylüyorsun, coverlar yapıyorsun. Ee, neden Türkçe şarkı söylüyorsun? Başka dillerde de şarkı söylüyor musun?
Zaten şarkı söylemek benim hobimdir. E, Türkiye'ye gittikten sonra Türk arkadaşlarla tanışmak istedim. Türkçe şarkıları söylersem Türkiye daha yakın gelmiş gibi hissediyorum.
Hullurum anasıyla hem gerçek hem rüya, bilmezler içinde hazineler saklı.
Türkiye'de en çok sevdiğin sanatçılar kim?
Bugünlerde yüze yüzeyken konuşuruz. Edis, Kaan Boşnak.
Gel güzelim bana gelsen, doğruyu yanlışı bulsam, ya da gönlünü asker gönderip barbar devlete kursam.
Hayatında ilk defa Türkiye ve Türkçe kelimelerini ne zaman duydun?
Türkiye kelime çocukken duydum. Ülkeler hakkında ilk öğrenmeye başladığım zaman da galiba. E, Türkçe kelime ise e, üniversiteye gittikten sonra ilk duydum.
Peki neden Türkçe bölümünde okumaya karar verdin? Üniversiteyi Türkçe okudun.
Eskiden özel bir sebebim yoktu. E, üniversiteye girdiğimde sınav sonucumla Türkçe bölümünü seçmek uygun olduğu için girdim.
Ailen Türkçe öğrenmeni nasıl karşıladı?
Pek çok kişinin okumadığı bölüm olduğu için e, ileride iyi bir fırsat olacak dediler.
Türkçenle iş bulabileceğini düşünebiliyor musun ileride Türkçe konuşarak?
Evet, çünkü e, Koreliler, e, az Koreliler Türkçe konuşa, konuşabilirler. Bu yüzden e, Türkçe konuşan e, Koreliler iyi bir fırsat e, ara, arayabilirler.
Türkiye hakkında ne biliyorsun peki genel olarak?
Ben üniversitede Türkiye'nin tarihi hakkında biraz öğrendim. Ee, Osmanlı Devleti'nden beri Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu ve Sabret Doğmuş kadar öğrendim. Ve Mustafa Kemal Atatürk hakkında da biraz öğrendim. Ee, genel hayat hakkında ise e, kedilerin sokakta rahatça dinlemesi, e, <laughs> Türkler Güney Kore'yi kardeş ülkesi olarak düşünüyorlar ve her zaman çay içiyorlar. E, bizim Koreliler gibi çok cana yakınlar.
Sen çay içmeyi seviyor musun? Türk çayını seviyor musun? Güney Kore'de Türk çayı içiyor musun ya da öyle sorayım.
Ben Türk çay çok seviyorum. <laughs> Çünkü Koreliler zaten çay seviyorlar. O yüzden ben de e, Türk çay çok seviyorum.
E, Türkiye'ye gittin. İlk gittiğin zaman ne hissettin Türkiye'de? İzlenimlerin neler?
Ben çok beğendim. Türkiye ile ilgili bir YouTube, YouTube açmam da Türkiye'ye gittikten sonradır. E, çünkü bana çok cana yakın geliyorlar Türkler ve İstanbul'daki manzara güzeldi. Çünkü her tarafta deniz görebilirim. Çok beğendim ve yemek de bana uygun. Ee, Kore gibi evde sipariş verebilirim. Ben burada yaşamak istiyorum diye düşündüm.
Nasıl oldu gözlerine kendim döner başım yine gözlerine, çünkü gözlerine, çünkü gözlerine.
Türkiye'de yaşamayı düşünüyorsun. Ne zaman taşınmayı düşünürsün Türkiye'ye?
Elimden geleni çok çabukça <laughs> e, Türkiye'ye gitmek istiyorum. Ben şimdi yüksek lisans hazırlıyorum. O yüzden e, o gidebilirsem e, bu sene bu sene sonbaharda gide, gidebilirim.
Nereye gideceksin? İstanbul, Ankara, İzmir. Nereyi düşünüyorsun?
İzmir ya da Ankara ya da İzmir'e git, gitmek istiyorum.
Sosyal medyada bir video paylaştın, İzmir Marşı. Nasıl karar verdin İzmir Marşı'nı söylemeye?
Türkiye'ye gittiği bir Koreli arkadaşım bana tavsiye etti. Herkes bu şarkı biliyor ve seviyor, duydum. Ve e, Türkiye e, yaşamımda önemli bir parça olduğu için Türklerin yaşamında da önemli bir parça olmuş bir şarkıyı söylemek istedim. O yüzden cover yaptım.
Atatürk hakkında ne biliyorsun? Onunla ilgili araştırma yaptın mı?
O kadar iyi bilmiyorum. E, çünkü ben Koreliyim. <laughs> Ama çok zor bir durumda Türkiye'yi kurtarmış.
Bizim için bir şarkı söyler misin?
Tamam. İzmir Marşı söylesem mi?
Tamam, dinleyelim.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Adın yazılacak mücevher taşa. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Sosyal medyada God Dyu adıyla e, Türkçe paylaşımlar yapıyorsun. E, ciddi sayıda takipçin var. Seni neden takip ediyorlar sence?
Bence Türkiye'yi seven benim gerçek duygumu görebilirler. Ee, ve kendi ülkenin dili öğrenmeye çalışanları görse yardım etmek isterler. O yüzden beni çok takip ediyorlar bence.
E, nasıl yorumlar alıyorsun Türklerden? Seni rahatsız eden yorumlar var mı?
Evet. Ee, çok sayıda güzel yorumlar e, geliyor. Mesela e, çok tatlısın, güzel sesi var. E, ya da e, bunu söylediğin için teşekkürler aa, falan filan.
E, bir videonda sana gelen yorumları okudun ve Türkçe küfürleri öğrendiğini söyledin oradan. Çok mu küfürlü yorum geliyor? Korelilerde durum nasıl?
Bana gelen kötü yorumlar biraz az bence. Ben kötü yorumları çok az gördüm. Kore durum ise e, genel olarak her ülke benzer. E, Koreliler de çok kolayca YouTuber'lere, e, ünlülere küfür ediyor e, ve ben o çok kötü diye düşünüyorum.
Ay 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 sinirliyim, saçım başım dağınık, üzgünüm birazcık. Yine aynı sensiz uyandım.
Türkiye'ye gittin. Türkiye'de sana ilginç gelen özellikler ne oldu?
Tanımayanla ilgilenmek çok ilginç geldi. <laughs> Türkiye'deyken e, kıyafet almaya gittiğimde o dükkanın sahibi e, bizim için çay aldı ve dışarıda oturup biz konuştuk, çay içtik. E, ve Kore'de bunun gibi durum yok ki, çok ilginç geldi.
İnsanlar sıcakkanlı, öyle mi?
Evet, çok sıcakkanlı.
Türk dizileri izliyor musun? Genelde özellikle Türkçe öğrenmek isteyen yabancılar Türk dizilerinden Türkçe öğreniyor.
Sende durum nasıl?
Ben aslında hiç izlemedim. <laughs> Bir kez denedim ama o Türk altyazıyla görmeye çalıştım. Ama benim Türkçe o kadar güzel değildi. <laughs> O yüzden çok zordu ve e, vazgeçtim.
Sana ilginç gelen kelimeler var mıydı, ifadeler Türkçe?
Tuhaf kelime e, yok ama ben e, o çok duydum. E, yani <laughs> yani o kelime herkes her zaman kullanıyorlar. Maşallah duydum. E, İnşallah da çok duydum. Korece ve Türkçe çok biraz yakın yakın olduğu için ben başka dilinden daha kolay Türkçe öğrendim. Dilimiz çok benzer.
Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda, sana sarışın yollarda kaybolmuş bir gençliğim var da, alacaklıyım yıllarda.
Güney Koreliler e, Türkiye hakkında ne biliyor? Kore Savaşı'nda Türkiye asker göndermişti biliyorsun.
Koreliler Türkiye deyince kardeş ülkesi olarak düşünüyorlar. Ee, yaşlılar Kore Savaş hakkında iyi biliyor. Ee, ve e, Türkiye yemekte herkes biliyor. Birçoğu dondurma ve döner kebap seviyorlar. Ve Kore'deki Türkiye restoranında her zaman çok kalabalık. Ee, ve bugünlerde Bal Kaymak da Kore televizyonda çıktı. Ve o yemekte, o yemekte çok ünlü oldu bugünlerde. <laughs> Ben de seviyorum.
Türkiye'ye, Türklere mesajın ne?
Türkiye'ye ben gideceğim yakın zamanda ve sizi çok seviyorum. Benim kanalımda <laughs> abone olun.
Teşekkür ederim programa katıldığın için.
Rica ederim. Ben de teşekkür ederim. Dünyanın hikayesi abone olun arkadaşlar. Çok çok yorumlar, yorumlar attın. Teşekkürler.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım.